Armada Gamers'ın bir bölümünde hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper. Bugün Minecraft Survival 2 çekiyoruz. Hemen şunu alayım, başlayalım. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Kömür topladık. Eve gidecektik. Biraz daha kırık taş toplayalım. Hemen gidelim. Evet, şimdi hemen evi hatırlıyorumdur inşallah. Tamam, şuralarda bir yerlerde. Bir eve girmeden önce şu müziği şöyle yapalım ya. Bu oyuncular yok zaten. Tamam. Oo, bir de bu arada açlık çok kötü olmuş. Onu hemen yapalım. Yanlış tuşa bastım. Hemen yapalım. Evet. Şimdi en son cam yapıyorduk arkadaşlar. Evet, o yapa dursun. Ben yemek var mı bir bakayım. Hiç yemeğimiz yok. Şurada inek falan görmüştüm gibi geliyor. Evet. O ineği bir alalım hemen. Doyuralım karnımızı. Başka yok değil mi? Şu XP'yi de alalım hemen. Sudan da. Tamam. Pişmiş yiyeceğim arkadaşlar. Pişmiş olmayınca daha az can geliyor biliyorsunuz. Boş boşuna yemeğe şey yapmak istemiyorum. Hemen şunları alalım. Hemen şu etleri koyalım. Nasıldı?
Hatırlamıyorum ki. Neyse dur. Lan zombi mi geliyor? Tövbe. Lan köylü zombi. Tamam. Hemen doyuralım. Lan ne oluyor lan? Lan evi bastılar. Lan oğlum. Lan. Lan nerede? Çık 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 çık. Lan. Lan oğlum. Tövbe. Bir dakika. Lan zora almışım. Şu üstündeki zırh düşerse iyi. Ben de niye bu kadar çok geliyorlar diyor. Ha, oradan da creeper. Lan tövbe. Lan yürü git. Oradan o geldi. Şunları bir suya düşürürsek çok güzel oluyor. Aha. Creeper gel. Al işte. Arkadaşlar ben böyle oynamam. Aa. Hemen şöyle yapalım yoksa başlamadan bitecek oyun. İtemlerimizi alalım. Tövbe estağfurullah, korktum ya valla. Bir tane geldi anladım. 4-5 tane. Neyse can azdı zaten. Açtık zaten bir de. Buradaki etler bende mi? Aa, yanlış şeyi koydum. Şöyle git. Şu derileri toplayacağım arkadaşlar. İnek bulduğum yerde öldüreceğim. Yoksa zırh yapamayacağız. Şu şöyle miydi? Bir tane daha lazım. Evet. Nasıldı ya? Şöyle miydi? Öyle. Bir dakika, bir öbürlerini de alayım da bir bakayım.
Şimdi nasıldı? Böyle değil. Böyle de değil. Böyle de değil. Unuttum. Nasıldı ya? Şimdi bir dakika. Böyle de değil. Heh, tamam. Buldum. Şans eseri. İnce camdan yapıyorum arkadaşlar. Çünkü hem daha çok veriyor hem güzel duruyor. Hemen şurayı yapalım. Fazlası dursun. Ne olur ne olmaz. Ev güzel olacak gibi düşünüyorum yani yapacağım evlere göre. Zombi gelmesin de. Tamam, fazla geldi. Şunları hemen alalım. Onu da yaptıktan sonra. Kumlar da dursun arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Evet. Ev güzel, hemen uyuyalım. Burada da yazıyor. Creeper tarafından öldü. Şimdi arkadaşlar daha maden için çok erken. Daha evi yeni bitirdik. Şimdi gideceğim biraz domuz, inek minek bir şeyler bulacağım. Eti yenen. Maden bulursam tabii kazacağım. Ama kömür bulursam, çünkü taş kazma yapmayı unuttum, neyse. Şu kuzulardan et gelse ya. Şunları keseyim. Gel sen. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar yeni intro buldum. Onu yani birincide onu kullandım zaten. Yani biliyorsunuz. Bunda da onu kullanacağım. Yani daha iyi intro bulana kadar bu. Eskisi güzeldi de çok, yani herkesin bildiği intro. İnternetten yapılıyor. Bir şey duydum.
Hemen arkadaşlar geliyorum, 2 dakika. Evet geldim arkadaşlar. Oyunu devam edelim. Evet, evet. Ev en son neredeydi ya? Onu unuttum. Ah. Oo. Şunları hemen bir kazalım. Demir de gördüm. Taş kazma alaydım keşke ya. Çok iyi kömür çıktı. Evet. Şunları da keselim. Bir tane daha çıktı. Bir tane daha. Tamam. Şurada var mı? Bir tane galiba. Neyse ben burayı bir unutmam inşallah. Hemen ev şuralarda bir yerlerdeydi. Gidelim hemen bir yapalım taş kazmamızı. Bir yer daha görmüştüm. Hatırlıyor musunuz ilk bölümde? Orası da var. Şuralarda bir yerlerde. Doğrudur inşallah. Yoksa telefon mu çalacak? Tıt tıt tıt. Heh, şuralarda, buralar çünkü bizim mağaralar galiba. Evet. Kaybolduk diye korktum. Evet. Şuraya hemen girelim. Önce bir şuradan taşları alalım. Şunu da alalım. Evet. Hemen şunu. Şu kömürü. Evet. Şuradan hemen gidelim. Şuralarda bir yerlerdeydi. Hop.
Şu karşısı. Şura değil miydi? Evet, şura galiba. Evet, şu vurduğumuz şey kuzu. Kuzu diyorum. Doğru, kuzu. Kuzu. Şu nerede ki? Şura mı? Bura değil. Biraz daha kıyıya yakın mıydı? Evet arkadaşlar, geldim, özür dilerim. Bu video çok kesik kesik olacak ama neyse. Şöyle neredeydi ya? Uf. Aha. Vallahi bura. İki tane de burada var. Oo, tamam. Tamam. İlk bir zırh mı yapsam? Yok, demir kazma yapacağım. Evet, ilk bir demir kazma yapayım. Çünkü demir kazma daha ileriki şeylerde de lazım oluyor. Geri kalanla da zırh yaparım yeterse. Evet. Minecraft. Yani başka bir şey demiyorum. Şuna bak. Bak burayı kırayım dökülür ama. Şimdi bizim evin oradaki mağaralara bir çökelim arkadaşlar. Şöyle. Lan. Hızlı koşsana. Şuradaydı galiba ev arkadaşlar. Hemen bir gidelim. O neydi be? Aa bak, kum kazdığım yerde buraymış. Evet. O demir buldum hemen.
Arkadaşlar, önceki videoların kalitesi çok kötüydü biliyorum. Neredeyse 320p çıkmıyordu. Hem ben şimdi hem programımı değiştirdim. Çektiğim programı. Hem de renderlama, yani önceden kesiliyordu yani videolar. Onları birleştirmek için bir program kullanıyordum, Format Factory diye. Ama sonradan fark ettim, videoyu o kötüleştiriyormuş. Yani renderladığım program değil. Ama neyse, ben hepsini değiştirdim. Bandicam çekiyorum. Üstten de anlarsınız .com yazıyordur. Camtasia kullanıyorum videoyu renderlamak için Camtasia'yı kullanıyorum. Ama bir de şey var. Siz de belki biliyorsunuzdur çünkü o çok yapılıyor yani. Intro için şey kullanılıyor. Yok. Sony Vegas. Evet, Sony Vegas Pro. 11'i kullanıyorum ben. Daha ilerikileri de çıktı herhalde. Niye vuramıyoruz biz? Allah. Lan. Bura ne böyle ya? Oo, o oraya çıkıyor. Arkadaşlar, gerçekten çok iyi bir yerde doğduk. Seed demiştim ya, işte onu kesinlikle girin. Ben önceki şeylerde yani oynarken çekmiyor, hiç girmiyordum. Artık girmeye başladım seedlere. Çok iyi yerler geliyor arkadaşlar. Hemen atlayalım şöyle. Demir, memir bir şey yok mu? Baksanıza arkadaşlar, her taraf şey. Oo, kömür, tamam hemen. Kömüre de ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü yani demir buldun, kömür yoksa bir işe yaramıyor. Ya odun da olabiliyor tabii ki de. Kömür daha iyi bence. Hemen şu kömürleri alalım. Evde de sanırım bir 16 küsür bir şey vardı, öyle bir şey. Çok var burada kömür ya.
Çıktıkça çıkıyor ha. Bitti burası. Şurada gördüm de almaya gerek var mı? Hadi alalım. O zombi. Şunu bir keselim. Arkadaşlar öleceğim şimdi ya. Açlık. Heh. Hemen şundan yiyelim yoksa öleceğiz. Sandık mı o? Vallahi sandık. Ama öleceğim. Hayır. Hayır. Lan. La o. Ha yani ya. Evin içinde. La öl lan öl. Ölsem de bir şey olmaz artık. Lan o kadar demir gitti ya. Hemen koş yetiş. Gece olmuş, bir uyuyalım öyle gidelim. İnşallah itemler duruyordur ya. Tamam oğlum. Evi dolanıyor. Hadi koş. Of ya, o kadar şey boşa gitti. Hemen şuralarda bir yerlerde. Ha, buradan girmiştim. Bir daha arkadaşlar. Zırhsız mırsız hiç gitmem. O itemler aldım kaç. Oha yani. Lan yine ölmeyeceğim. Her şey burada mı? Allah. Lan çıkış nerede? Çıkış yok ya. Yüzünden şu önü kapatak. Zehirlidir bu da büyük bir. Aha. Zehirli çıkmadı zombiden. Lan tövbe estağfurullah. Lan açtığım her yer şey çıkıyor. Arkadaşlar şunu yine barışçıl alacağım. Ve oradaki şeyleri almam lazım.
Allah'ım kolay da oynuyoruz. Yine çıkıyor adam, bu ne? Bak bak oklara bak. En son buradaydık. Oğlum bu mantarlar çok. Ha, spawn buradaymış. O yüzden bu kadar çok. Oho. Oho. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hayırlı uğurlu olsun. Başka bir şey demiyorum. Kova da geldi. Oho. Lan. Hem de bir iskelet. O yüzden çok iskelet var. Ben biz bunu gördüm. Şunu görmedim de o yüzden varmış demek ki. Neyse. Hemen şuradan biraz da kömür toplayalım. Evi kaybetmeyelim. Yoksa gittik. Ya aslında itemlerin hepsi bende. Altın at zırhı da çıktı. Bir şey yaparım. Bir at yakalarız artık. Şöyle biraz gidelim. O demir tamam. Evet. Hemen onları da alalım. Evet. Arkadaşlar bu video galiba 20 dakika geçti. Zaman tutmayı unuttum. Her zamanki gibi. Neyse çok ilerlemeyeceğim. Hemen şuradan inelim. Sonra bir gün, başka bir gün şey yaparız. İyi ki dedim ya madene girmeyiz dedim. Ama arkadaşlar o kadar demir var. Ne yapacaksın? Alacaksın. Yukarı çıkıyorduk, evet. Buradan böyle. Hatırlıyorum. Evet şurası. Aa bak çıkışı buldum. Evet arkadaşlar bayağı iyi bir yerde başladık. Evet ev nerede şimdi onu bulalım. Heh, tamam gördüm. Arkadaşlar Hunger Games çekeceğiz söylemiştim. Outlast bilmiyorum, çok korktum. Biraz izledim videolarını. Vallahi bilmiyorum, çekersem de çok saçma olur yani. Hemen şu demirleri koyalım arkadaşlar. Gök mavisi bu ne? Çiçek mi?
He, çiçek. Evet. Lan çık. Heh. Şuraya dikelim böyle. Evin girişine. Evet. Hemen onlar ola dursun. Bir hemen ben bir kılıç yapayım arkadaşlar. Şuradan çubuğumuzu alalım. Yo pardon. Kazma. Kılıç da yaparım tabii ki. Tamam, kazmamız tamam. Kılıç yapalım hemen. Tamam, kılıcımız da tamam. Altın zırh bu. Şunu hemen koyalım. Şu ekmek yapalım hemen. Şöyle miydi? Evet, doğru. Arkadaşlar şeyi de gireceğim. Şey işine. Bahçe mahçe. Ne bileyim, buğday, balkabağı falan. Şimdi arkadaşlar önce bir 15 demir gelsin. Önce zırh yapmayı düşünüyorum. Bir dakika, bir hemen şuradan zırh 1, 2, 4, 5, 6, 7 ediyor. 1, 10, dur. 7, 8, 9, 10, 11. Ya kayıverelim ya. Neyse işte gelince yapacağız hepsini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane ihtiyacımız var. 16. Tamam, 15 çıkıyor %100. Yani neredeyse full şey çıkacağız, demir set. Çok iyi olacak. Müzik bloğu yapabilen, yani bilen varsa alta yazsın lütfen. Nasıl bilmiyorum. Evet, şu okları da bir hemen şuraya koyayım. Şu ipi bir alayım. Hemen bir ok, bir şey yay yapacağım da bir. Şunu, evet şunu alacağız çünkü şey kalmamış. Öf. Şimdi bunu kır. Ya şunu almayalım, ne olur ne olmaz. 4 tane yeter. Şöyle. Tamam. Yay yapalım. Ne olur ne olmaz. Bunu hemen koyalım. Şu demirleri alalım. Hemen şu da gelsin, onu da alalım. Hı. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir üstümü yapayım. Tam bu üst alt şöyleydi inşallah.
Bu şuraya. Evet. Şapka, dur, ayak 2 tane, 4 tane olması lazım. Ayakkabı mı yapalım, kask mı? Hangisi daha çok zırh veriyor ki? Kasktır bence de. Kask ne kadar ediyor? 1, 2, 3, 4, 5. Yok, kask etmiyor. O kadar demirimiz yok. Neyse biz ayakkabı yapalım arkadaşlar. Yüzümüz gözüksün. Evet. Hemen. A. A. Pardon, ben ayakkabı yapacaktım zaten. Evet. Evet, zırhımızı da yaptık. Demir kılıcımızı da elimize alalım. Kovaları bir koyalım da. Şu yemekleri de koyalım. Buğday, ip. Şunları şöyle koyalım. Şu kemik tozunu ben bir alayım. Bir de şey yapayım ya. Dur şunu da alayım da. Ama yetmiyor. Neyse boşver, sonra yaparız onu. Şey yapacaktım arkadaşlar. Bahçe işine girmek için hani şu şeyler var ya. Çapa. Ondan yapacaktım. Neyse önemli değil. Sonra yaparız onu. Önce bir madene gidelim diyeceğim arkadaşlar. Bence burada kapatalım. İkinci bölüm burada sona ersin. Evet, şöyle manzarayı da alalım. Oo, şeyler güzel. Kıyafet. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Facebook sayfama gelirseniz tam sağ üst köşede tıklarsanız Face'ime gideceksiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.